Merhaba arkadaşlar. Bu kitabın ismi Gıda Gezegeni. Hemen yazarını söyleyeyim. Dediğim gibi yazarı İngiliz birisi olduğu için çevireni söylüyorum. Nedret Aydon, resimleyen Maria Monti. Güzel bir kitap. Ee, güzel bir kitaptı, beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Bu kitapla hazır, bu kitapla ilgili hazırladığım bir şeyi sizlere göstermek istiyorum. Hemen açalım içini. Burada size bir bölümler şey. Burada bölümlerimiz var. Hemen bölümleri okuyayım göremiyorsunuz diye. Çünkü netleşmiyor sanırım. Bölümleri okuyayım. Acayip yaratıklar. Acayip yaratıklar. Sihirli süt. Her şey her şey mümkün olan laboratuvar. Gökyüzünde panik. Olağanüstü çiftlik. Ee, ben en çok burada gökyüzünde panik bölümünü çok sevdim. Siz tabii farklı farklı bölümleri sevebilirsiniz ama ben gökyüzünde panik e, <laughs> bölümünü çok sevdim dediğim gibi. Siz farklı bölümler sevebilirsiniz. Bölümleri bence çok heyecanlıydı ama ben gökyüzünde panik bölümünü daha çok sevdim. Burada size bir not bırakmak istedim. Rica ediyorum bize abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ettim. Bunların da anlamlarını zaten kenara yazdım. Şu gördüğünüz mavi tabii size netleşmemiş olabilir. Burada size teşekkür etmek istedim. Burada size e, ricada bulunmak istedim. Burada sizi bilgilendirdim. Ne ile bilgilendirdim? Kitabın bölümleriyle bilgilendirdim. Evet, dediğim gibi güzel bir kitaptı. Beğendiğim bir kitaptı. Size de tavsiye ediyorum. Tabii ki bu da e, hemen şuradan anneleri Pauline'i göstereyim. Anneleri bir kitap yazıyordu. Eline kitabı da görüyorsunuz zaten. Bunun için buralara gidiyorlardı, hatırlıyoruz umarım. Ee, güzel bir kitap, beğendim. Size de kitabı az çok tanıttım. Dediğim gibi güzeldi, tavsiye ediyorum. Mutlaka okuyun. Bu çok güzel bir seri. Ee, bu dördüncü kitap sanırım. Bakın. Normalde bunun biri, ikisi, üçü, dördü, beşi de var. Ben bunların hepsini okudum. Ama çekmeyi unuttuk diyebilirim. <laughs> Bir dahaki videomuza kadar hoşçakalın arkadaşlar.